Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men tabe ve amile salihan fe innehu yetubu ilallahi metaba. Ey kardeşim, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bizlere şöyle seslenmekte. Kim tevbe edip salih ameller işlerse tevbesi kabul olunmuş bir şekilde bizlere geri dönmüş olur. Ey kardeşim, canımız bedenimizdeyken, nefes alıp veriyorken, hayatta vaktimiz varken tevbe etmeyi ihmal etmeyelim. Tevbe kapısı açıkken o tevbe kapısından girmeye çalışalım. Tevbe kapısı Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bizlere miras kaldı. Bu miras bir nimettir. Bu nimeti iyi değerlendirelim. Bizler Allahu Teala'nın dediğini yaparsak, iyi bir şekilde tevbe edip bir daha yaptığımız günahlara geri dönmezsek Allahu Teala bizlere merhametiyle, rahmetiyle muamele edecek. Ama bizler sürekli günahlara dalıp bocalarsak elbette Allah'ın gazabı bizim üzerimize olacak. İnşallah bizler de Allah'ın gazabına değil de Allah'ın rahmetine nail olan kullarından oluruz inşallah. Cümleten Allah'a emanet olun.